Keşiya 10 kaç? 15. oyunu kutlamış. Oğlum alert'ı bozdun lan, ne yazdın? Uzun süredir işten güçten bakın Ruffle'nik ha. Kazanana sen babacım desteğe devam demiş. Hoş geldin dayıcım. Beti dinle Kati, hoş geldin. Çok sağ olasın yavrum. Eksik olma. Ya Bet aklımda da kaç şey yapsam diye düşünüyorum. 7 tane ulti tutturur muyum, tutturamaz mıyım? 7 ve üstü tutturursam, 7 6 tutturursam. Aç Beti. 7 az oldu ama siz bilirsiniz yani. Bilemem yani ben şimdi. Beti de etkilemek istemiyorum yani. Öngörüyü de etkilemek istemem yani. Riskli bir seçim, dikkat edin. Risk taşır yani. <laughs> Yani cidden risk. Hadi oğlum Pyke bir asıl şunları ya. Öyle bir şey yok yalnız ya. Güzel, heal'imizi atmadık. Adamlar attı değil mi zımbırtlarını? Oo! Oo! What? Adamın kan alırız biz. Kan kan. At flash'ını. Biz adamın kan alırız. Kan kan. Güzeldi. Kapanış güzel oldu. Lifesteal alayım ya. Bak şunu alayım. Bir de bunu aldım mı daha lane'den ayrılmam ben. Hadi hadi sıkıştır. Onu. Uşağım ha uşaka. Ha uşağım ha. Güzel, helal beyler. Al onu sen. Hadi o senin olsun. Al hadi al onu. Ha bunu uşağı. Beyler ultiye son level ha. Rasta Yasuo vs'si mi geldi bir anda? Lan onu yapacaktık biz. Bak unuttum. İyi hatırlattım. Belki yaparız bir ara. Ha uşaka. Konuşmuştum hatta ben yazmıştım ona yapalım demiştik ama yine dalgalarda kaldı. Uuu, baba beyz atar. Kule bana vuruyor ya. Ben çıktım. Kuleyi Pyke tanklasaydı güzel olacaktı.
Oo, bir anda base'e gittik. Ha. Ha. Uuu, onu da alalım. Baba, aha. Azı gitti, çoğu kaldı. <laughs> Çar oldu oldu. Çar oturdu. Oturdu çar oturdu. Zong, alright. Ulan adam kestiğim adam elimin şeyinden aldı çekti lan. Ben böyle bir şey görmedim. Fena afetlendim ha. Şurada base'i koydum mu bile var ya. Of of of. <clears throat> Ezreal ulti atmazsa 10 numara olacak. Atla. Bir wave'de aldık Ezreal kardeşimiz sayesinde. Tamam o ölsün, elleme. Ulan gidiyor blue veriyor 2 lira adama ya. Hadi Pyke hadi oğlum. Yanımıza Zong. Tamam güzel güzel. Ama bütün killer bu adamla kalıyor. İşin kötü kısmı da orası. Ulti tutuyor yani, biliyorsun bizim ultiler tutar genelde. Ben dedim yani. Ben baştan tüyo verdim. 7 az mı oldu dedim sanki. Heh. <laughs> Ne oldu? Ward mu varmış orada? Ay bak sen şu Allah'ın işine. Güzel güzel. Al hadi bu da benden bonus olsun hadi. Hadi bu da benden size bonus. Ulan Sion'a çarptıydı. <laughs> Bonus keyif vermedi bonus. Aa. Oyun bitebilir vallahi bir anda. Çocuklar, hatlar gerildi sanki. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Şu büyük minyon alayım da. Aa. Kim lan o yanında bekleyen kertenkele? Bız. Ay o çarmı tutturman lazım dayı. Geliyor ulti geliyor. Hazırlan. Oğlum adamda tenis spot mu var lan? Nasıl çıktı o kadar kolay CC'den? Dayı! Çarmlara bak ya.
Benim bir tane şey almam lazım. Exe. Exe yakıştı buraya Exe. Oğlum bottan giden farma bak ya. Neyse. Öldük mü? Tar oğlum gene kulakçıklara. Dinlesin kulakçıklar. Aa, aa. Dojlayacağım yere attı adam ya. Adam ta buraya Q attı ya. What? Bunun neyisi var mı lan? Ya ama bu Zoe'nin eyleri vallahi gerginlik yaratıyor bende ya. Exe lazım diyoruz. QSS yok, şey yok. Bonus geliyor, bonus. <laughs> İzle bonusu. Hadi hayırlı olsun bonus. O adam daha CC'den çıkamaz. <laughs> Buraya gelecek. Aha. Bu ne? Güzel, sonunda dojladık. La ileri oyunu bitiriyor. Ula. Aha flash yedik. Dayı bırak da lifesteal atak. Ne oluyor lan? Ben de bota gideyim. Dün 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 dün. Ha ne oldu? Ulan flash atarsa babalara geliriz ha. Summoner'ımız yokmuş. Sen cidden arkadan mı dolaştın ya? Cidden yaptın mı be onu? Dalan haysiyetini. Salak mısınız oğlum siz ya? <laughs> Bir anda egze parası geldi ayağımıza. Gayet kafı. Dur Drake alalım ya. Dayı buraya bak dayı. Ulan Eko gelirse baba nasıl Drake'i yalanlıyor belli değil. Bonus geldi, bonus geldi beyler. İzle buraya. Base'den ulti tutarsa 2 sayılır ona göre. Bak base'den ulti tutarsa 2 puan sayılır. Geliyor, hadi hadi hayırlı olsun, hayırlı olsun. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Yatır katı, yatır paraları yatır. Katı yatır paraları. <laughs> Nasıl? Lan baron mu gidiyor? Ama ben dedim beyler bana güvenin diye. <laughs> Gir barona. Dedim ben 7 az olur dedim. 7 az oldu sanki dedim. Tüyo verdim ben orada. Senin.
Aha ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Dur ben de vurayım biraz ileriye. Bızıt bızıt. Tamam gerisi sende. Ulti geldi bana çarptı. Ulan vallahi oyun bitecek ha. Her an bir FF gelebilir yani rakipten şu an. Haydi hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun diyelim beyler. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> 7 yazı yani. <laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun. Atlasana kanka kafama. Aynen. Bak hem kule tanklıyorum hem adamı kesiyorum. Ay! Ya hadi bak dalgana ya. Ignite var da bende. Oha lifesteal'a bak benim. Bızıt, vallahi taradım ha. Aha ölecek lan. <laughs> Ay! Eller hafiften yanıyor sanki ha. Eskişehir ayısı. R'ler görüş niyetini adeta ama. <laughs> Aynen R'ler bizim kartal gözü şeysi verdi. Etkisi yarattı. Görüş niyetine ulti atıyoruz. Gayet kafa. Bızıt. Hadi hayırlı uğurlu olsun al. Al bonus geldi, bonus al. Ölmedi lan. Ben direkt alayım ne beyler. Dur şunu keseyim hele arada. Bızıt. FPS düşüyor, yüzümüze ekşimiyor değil yalnız bu arada tek PC'den. 3090 gelebilir yani her an. Ben 3090 alsam 10 yıl idare eder mi beni beyler? Bu kadar kötü oynanır ya. En fazla bu kadar kötü oynanır. 10 yıl idare ederse ben yarın alacağım 3090'ı. Bunun garantisini kim veriyor bana? Item alacağım, Infinity bekliyorum ya. Dayı. Sen bilmezsin nasıl Infinity kitli. Nasıl yani lan? Nazi? Nazi? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Yapma. Yapma yanarız. Unto unto bunu aldık. Aa bunda QSS de var. Of of of. Al bonus geldi. Geliyor bonus, izle buraya dur. Hadi hayırlı olsun. Oyunun kaderini değiştir bu ulti.
Vur. Bitti oyun, gayet güzel. Bitir oyunu. Oyunu bitir, oyunu bitir. Oyunu bitir, oyunu bitir. Aslında beni beklemedikleri için, fight yaptıkları için cezalandırmak istemiştim. Fakat adamlar vallahi winledi orayı da. Hadi diyor, savun oğlum burayı. Savun oğlum burayı. Tövbe bismillah. Allah Allah. Neler oluyor? Şu Desvan, Destu, Destu. Var mı başka? Başka var mı hocam? Nasipse. Niyetlendik kill almak için ama. Ne oldu? İnip mi çıktı lan? Bir kill almak için niyetlendik ama. Beyze de keseriz yani biz adamı. Bızıt ölmeyeyim lan. Dalgalandım da duruldum derhal. <laughs>